Bak bak bak, pırlanta. Çok güzel pırlanta. Seninki bu.
Evet.
Kim verdi onu sana?
Mami.
Hii, seninki daha güzel değil mi? Burada da iki tane var. Yaşasın. Yaşasın.
Ama ben yatak duyamıyorum ya.
Bu çok güzel değil mi? Bunu kimseye verme, bu pırlanta.
Ama Lale anne bunu çıkaracak.
Yarın annen takar gider mi?
Lale anne bunu çıkaracak. Kadına takacak.
Hii, sen de verme. Onu mami bana verdi. Vermeyeceğim diye. Sende vardı. Yarın anne gelip diyor, bunu diyor çıkarıp kendine takacak diyor. Sakın bunu çıkarıp kendine takma Arzugül. Bu Jasmina'nın. Tamam mı? Bak korkuyor şimdiden annem benimkini alır diye. Çok güzel değil mi? Gelin de saçlarını düzelteyim gel.